Hanımefendi, hoş geldiniz kafemize. Aa, arkadaşlarınızı da mı getirdiniz?
Yes.
Hoş geldiniz. Karnınız çok aç görünüyor.
Ben çocukmuşum.
Hmm.
Sen de anneymişsin.
Peki. Ee, ne yemek istersiniz peki?
Tamam.
Bak ben şimdi sayacağım size. Burada bir tatlı reyonumuz var. Pastalar, şekerler, dondurmalar.
Dondurma.
Sonra içeceklerimiz var.
Dondurma.
Patates kızartması hazırlayabilirim.
Dondurma. Dondurma.
Önce yemek bence, sonra tatlı olabilir. Sonra pizzamız var, tavuğumuz var, sosisimiz var, hamburgerimiz var, tostlarımız var.
B. B.
Hamburger mi istiyorsunuz?
B.
Hamburger, patates, içecek,
B. Kola. Bu ve bu bu.
tost, sosis, pizza.
Bu.
Oo, çok acıktınız herhalde.
Bir de şu.
Her şeyden istiyorsunuz.
Bir de şu yeter.
Oo, tamam. Ben hemen hazırlıyorum o zaman sizin yemeklerinizi. Önce hamburgerleri pişirelim isterseniz. Olur mu?
Oy oy.
Tamam. Hemen pişiriyorum hamburgerleri.
Anne bizim büyük tabağımız nerede?
Hamburgerlerimiz pişsin bakalım. Bekliyoruz.
Büyük tabağım nerede benim?
Hamburgerlerimiz piştiler. İlk önce ben size hamburgerlerimizi servis edeyim isterseniz.
Şadi. Ben şa.
Bu çok sıcak, yanarsınız. Çok sıcak.
Ben yanmıyorum.
Çok sıcak.
Benim elim yanmıyor.
Oh, çok.
Benim elim yanmıyor.
Şimdi tostlarımızı koyalım.
Ve
Tostlarımız pişsin. Tostların yanına sosisleri de koyabiliriz.
ben bundan istememiştim ki. Ben bir tane istemiştim.
Biraz da tavuk koyalım. Tamam, bir de arkadaşınıza. Şimdi bunlar da pişsinler. Siz bu sırada hamburgerlerinizi yiyin. Ben size içeceklerinizi vereyim. Buyurun. Afiyet olsun. Diğer yemekler de birazdan hazır olmak üzere.
O.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Aldım. Ben şekeri aldım bile.
Tamam. Hadi siz hamburgerinizi bitirin.
Nerede kalsın?
Tamam.
Oldu.
Bakayım oldu mu? Ah, olmuşlar. Hemen veriyorum. Hemen hemen hemen.
Ben yan...
Ah, çok sıcak. Ay, çok sıcak, çok sıcak.
Ben hiç yanmıyorum.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah.
Ben hiç yanmıyorum.
Şimdi tavuklarda sıra.
Anne tabu... Anne, anne sığmıyorlar ki.
Buyurun. Tamam, bu da arkadaşınıza verelim bence buraya. Allah Allah, yandık yandık.
Ben hiç yanmadım.
Şimdi diğer tostumuzu servis edelim.
Ben yanmıyorum.
Ay, bu tost da düştü ya.
<laughs>
Eyvahlar olsun. Tamam, ben hemen hemen onun yerine pizzalarınızı hazırlıyorum.
Ben hemen F F F F F F
Pizzalarımızı pişirelim.
Tamam, hadi afiyet olsun bakalım.
Afiyet olsun.
Küçük bebek de yesin bence.
Ne o o şey.
O yiyemez mi?
Evet, sadece bir boyu geçiriyor.
Ona oradan, o zaman buradan biraz süt içirelim ona. İçsin bakalım.
Şuymuş. Ha, şuymuş.
Tamam.
Oha!
<laughs> Çok komik oldu.
<laughs> What's the color? Ama
Hadi afiyet olsun.
what's the color?
Hadi yemeğinizi yiyin. Pizzalar da geliyor.
No, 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 no.
<laughs>
<laughs> And ve bitiyor. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Ham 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 ham.
Oh, her şey bitti galiba. Tamam, ben hemen pizzaları getiriyorum. Hemen pizzalar geliyor. Buyurun bakalım. Buyurun. Çok sıcak.
Hiç, hiç sıcak değilmiş.
Allah Allah. Benim elim yandı ama.
Benim yanmadı.
Hmm, ben hemen kekleri hazırlayayım.
Ham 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 ham.
Hemen keklerimizi pişirelim.
Bitti.
O zaman kekler pişsin.
<laughs>
Doydunuz mu hanımefendi?
Hayır. Hayır.
Beğendiniz mi yemeklerimizi?
Yes.
Afiyet olsun o zaman. Doymadıysanız kekler hemen geliyor. Hemen geliyor. Siz biraz içecek için.
Ben pasta.
Tamam.
Ben pasta.
Pastalar pişti. Geliyor.
Pasta.
Çabuk tabak tabak tabak. Çabuk. Evet. Hadi bakalım. Yok artık. Çok mu acıktınız? <laughs>
<laughs> Ben daha doymadım.
Yok artık.
Bunlar sıcak değildi be.
Dondurma mı?
Aa.
O zaman bir tane de bebeğe dondurma verelim.
Nom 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 nom. Ha.
Bir tane de arkadaşına verelim.
Ha.
Burada deniz kızı da yesin.
O da bitirdi, ben de bitirdim. Ha.
Afiyet olsun.
<laughs> Ben daha doymadım.
Yok artık, daha doymadın mı sen? <laughs>
Evet. <laughs> Görüşürüz.